Niğde'nin Güllüce köyünde Ümit Demirkol isimli bir vatandaş kendisine ait araziden geçen köy yolunu trafiğe kapattı. Demirkol, yirmi bir dekarlık arazisinin beş dekarlık kısmını yol nedeniyle kaybettiğini belirterek hak kaybı yaşadığını söyledi. İlgili kurumlarla görüştüğünü ancak çözüm bulamadığını ifade eden Demirkol, yolun geçtiği kısmı tel örgü içine almak için Güllüce baraj yolunun ortasına direk dikti.
Burası yaklaşık yedi sekiz yıl önce hisselerini aldığımız kendi arsamız, tarlamız. Bura bize ait tapulu malımız. Yolun da resmiyeti olmamakla beraber şu anda da kendimiz bu tarlamızı, sınırlarımızı belirledik. Telle çeviriyoruz. Yani burada köylünün bize yapabileceği, bizim onlara yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü eğer biz buradan bu yoldan feragat gelsek tarlamızın dörtte biri gidiyor. Yaklaşık beş dönüm kadar bir kaybımız oluyor. Yani bunu artık hükümet çözecek. Söyledik, özel idareyle de görüştük. Kendilerinin e, bize yapabilecekleri bir şey olmadığını, muhtarımın da haberi var zaten. dört ay öncesinden kendisine de haber verdik. Şu anda da kendi sınırlarımızı belirliyoruz.
Bir anlaşmaya gidildiği takdirde siz uzlaşmacı olacak mısınız hani?
Tabii canım, yani biz hiç kimseyi mağdur etmek istemiyoruz. Yani biz de sonuçta burada belli bir şeyler yapacağız. Bir ticari şey düşünüyoruz ilerleyen zamanlarda. Bir de köyün tek yolu değil ki burası. Ana bir yol olmadığı için özel idarenin bize söylediği de bu. Ana yol olmadığından dolayı siz dedi çevirebilirsiniz dedi. Biz de ona göre kendimiz sınırlarımızı belirledik.
elli senedir açık. Şimdi bu arkadaşlar kapatmak istiyor. Biz de diyor kapatma. Ee, olmazsa diyor e, burayı tel örgü çek, önemli değil. Burayı da tel örgü çek. Yani yolumuz kalsın. Yarın burada yani tatsızlık çıkar. Çıkmaya çıkar, ben biliyorum. Onun için uzlaşmaya gidecek. Eğer olursa olur. Olmazsa kapatacak.
Siz peki
O yolda kapatacak. Bu yolda o da çalışmasın. Başka yapacağımız bir şey yok.
siz aracı oldunuz mu peki? Görüşmeler yapıldı mı?
Tabii görüştük. Adam hiç şeysiz. Şeyi yok. Yani güveni yok. Bayağı yerim gidiyor diyor. Onun için e, biz özel idareye de indik. Vallahi altmış yıllık e, bir yolumuz bozulmasını istemiyorum ben. Yani yarın bura bozulduğu zaman, biz aşağıyı kapattığımız zaman, yukarıyı da kapattığımız zaman o da çalışamayacak. Ama mahkemeye verir, beş altı sene sürünür. Kapandı mı o da mağdur olur, biz de mağdur oluruz. Bizim dedim arsamız yok. Var ama açılmadı, açılsın. Burayı kapatma, biz dedim sana bir arsa oradan verelim.
Benim diyor buradan diyor beş dönüm gidiyor diyor. Ya ona göre bir yer verelim ona. Aç yani yeter ki kalsın burası. Köye kalsın.
Ben anamdan dünyaya geldiğimden belli bu yol var burada. Hani tabii biz bilmiyoruz, onun arsasında olup olmadığını da bilmiyoruz. Şuraya hani gölet yaptılar, ağaçları fidanlandırdı. Bunu anlamadım şimdi ya da bunun sahibi neredeydi? Arkadaş benim arsama giriyorsunuz niye dememiş, niye mücadele etmemiş? Bunun neden kaynaklandığını tabii bilemiyoruz biz. Gelmiş aşkara dikmiş direkleri buraya. Gece haydi birisi gelse kaza yapsa bunu nasıl ödeyeceğiz biz? Yazık değil mi bunlara?
Vallahi ben kalender adamım. Benim yolumuzu kapatmayın. Başka bir şey istemiyor. Buradan gelip geçiyoruz. Bir de Valısa köyüne bizim bağlantımız çok. Hani her zaman onlar bize gelir. Biz ona bu yol kapandığı zaman biz mahvoluruz. Ne yapalım, burayı istikam mı edecek? Adam tamam doğrudur. Belki hakkı çıkmıştır ama devleti her tarafı istikam ediyor. Bu yolu kapattın mı iki köyün bağı kopar yani. Hastası sağ olur. Ambulanslar buradan gelip gidiyor. Yani bu yolun kapanması doğru bir şey değil.
Bu yol kapanmaz. Bu yol bizim ana yolumuz. Kullandığımız yol. Yoksa biz nereden çıkacak ana yola? Rica ediyoruz, ne diyeyim başka? Çok rica ediyorum. Bu kadar yol vermesi lazım.